Parkur testi. Arkadaşlar Kral Mustafa geri dönüyor. Kral Mustafa geri dönüyor arkadaşlar. Bu kısa videoda abone olup like atmayı unutmayın. 3 hafta önce attığım video. Tabi bazı YouTuber'lar 2 ay önce video atmış. Kral Mustafa'nın yükselişi başlamak üzere arkadaşlar. Tabii ki de bu fake'ti. Normalde çok daha hızlı parkur yaparım. Roblox'ta kendimi aşırı geliştirdim arkadaşlar. Bayağı hızlandım parkurlarda falan. Eskiden arkadaşlar bildiğiniz üzere 7 yıllık bir Roblox, artık 8 oldu artık. Çünkü arkadaşlar ben Kasım'ın 2'sinde başlamıştım ve şu an Kasım 2 arkadaşlar. Tam 8. yılım oldu, bilerek atladım. Çünkü karakterim ara sıra donuyor ve düşüyorum arkadaşlar. Sonra Eylül'ün pardon şeydi. Kaçıncı ayda? Kasım'ın 2'sindeyiz arkadaşlar. Herhalde hemen bakayım bir. Bilmiyorum ama arkadaşlar kesinlikle geri döndüm. 8. yılımızı da kutluyoruz. Bugünkü kim konuşuyor? Bir saniye. Arkadaşlar devam ediyorum. Biraz AFK. Tamam. Evet, geri döndüm arkadaşlar. Bu yüzden yakında çok hızlı ve seri bir şekilde video çekeceğim. Ya sadece beklemede kalın. Bunu çok defa dedim. 500 kere falan dedim arkadaşlar. Belki de daha fazla, belki de daha az. Ama bayağı bir söyledim bunu size. Gerçekten de yani zor bir şey. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer kanal 800 abone olursa her zaman akıcı bir şekilde video atacağım. Bundan sonra 3 günde bir video atacağım. Ama bu kanal 800 aboneye ulaşırsa, 5-10 aydır 800 abone olamadık. Mesela arkadaşlar hızlı bir şekilde kaç abone olabildik? 100 abone olabildik. Böyle bir ayda ya da 2-3 haftada 100 aboneye ulaştık. 200'e de daha kısa bir hafta sürede. 300'e de çok hızlı böyle 5 günde falan ulaştık. Peki 500'e de, yani 300'den 500'e bir ayda sadece ulaştık. Ve arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Bu kanala abone olun. 800 olmaya 5 aydır 800 olmaya çalışıyoruz. Evet, burada benim de suçum var çünkü ben de video çekmiyorum. Ve gerçekten de suç benim var. Ama abone olup like atın bu videoya. Sonra arkadaşlar çok büyük bir gelişmeyle geri döneceğiz.
Kısaca arkadaşlar yakında. Bu ara arkadaşlar bir video çekerken bu oyunun videosu da gelecek. Bu oyun aşırı imkansız bir oyun. Ve birçok YouTuber da bu oyunu denedi. Ben hiç denemedim. Yani bakmıyorum böyle oyunlara. Yüzüne bile bakmıyorum. Ama arkadaşlar çok yakında. Hatta 3 gün sonraki videomuzda arkadaşlar bu oyundaki şeyleri yapacağız. Allah. Biraz kasıyor evet. Yakında arkadaşlar bu cihaza root koyacağım ve aşırı hızlı olacak cihaz. Tabii yıllardır video çektiğim bu cihaz yakında RTX 5060 gibi bir şey olacak. Ya bayağı efsane olacak. Şu an böyle. Efsane böyle kötü, berbat. Cihazımız yavaş şu an. Ama yakında arkadaşlar benim kullandığım video çektiğim size en başından beri video çektiğim bu cihaz aşırı hızlı olacak. Abone like atmayı unutmayın ve beklemede kalmanızı da öneriyorum. Bu yüzden aa bu ne? Bu ne? Bir saniye arkadaşlar, ağzımda bir şey var diye konuşmam. Yokuma Murasaki. Oha! Oyunda shift lock yok arkadaşlar bildiğiniz üzere. Ve onunla ilgili bir şey göstermişler. Kısaca arkadaşlar yakında Prime Kral Mustafa geri dönüyor. Yakında Prime ailesi geri dönüyor. Abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Cerenimo. Gerçi arkadaşlar boş ver ya. Boş. Kapanış ne? Allah'a emanet. Aa dur, bir şeye değinmeyi unuttum. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler için çok yakında Robux çekilişleri başlıyor. Robux'un sınırsız formülünü neredeyse bulduk diyebiliriz arkadaşlar. Sonsuz Robux formülü gibi bir şey bulduk. Hatta bunu yapmak için, yani sizin için, size Robux dağıtabilmek için, yarışmalar yapabilmek için bir hafta boyunca araştırdım, araştırmaya devam ediyorum. Hala bir taktik bulamadım çünkü. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman yani yakında Robux'ları vereceğiz. Robux karşılığında abone olmak var. Abonelikten çıkarsanız da ben de Robux geri çekerim. Zit. Çünkü arkadaşlar aboneliğiniz gözüküyor. Bir de ağzımla edit yapıyorum. O kadar ki gelişemedik. Bir yıldır. Bir yıldır kanal var ve bir yıldır edit yapmayı bir öğrenemedik arkadaşlar. Bayağı zormuş. Gerçekten şu shortsları yapan kişilere helal olsun. Neyse arkadaşlar abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Aa dur, bir şey oldu. Neyse bay bay.